Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. Evet, bugün Brawl Stars çekeceğim arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu çekmeyeli. Arkadaşlar yeni hesap açtım. O Brawl Stars hesabını bıraktım. Bugün Spike'la bir de Bo ile oynayacağım. Deminkiyle. Tek hesaplaşma girelim bakalım. İnşallah sesler iyidir. Çünkü sesleri hani ayarlamadan direkt girdim. İnşallah Brawl Stars'ın ya da benim sesim geliyordur. Git kardeşim ya. Oğlum bak git. Yusuf hayır. Bak Yusuf. Yusuf döverim bak. Yusuf. Adam ol bak Yusuf. Ben şunu bir alayım da şuradan bir kaçayım abicim ya. Evet arkadaşlar şunu aldık. Şu Yusuf ne yaptı ya? Yusuf. Yusuf. Olmaz bak böyle Yusuf. Kendine gel. Şuradan alsam mı? Yok ya, bunun canı çok gidiyor arkadaşlar. Bin bin vuruyor zaten. Al-, oyun alanı dışındaki şeyleri alırsanız. Abo Yusuf. Ne yapıyorsun Yusuf? Evet, enerji içeceğimizi Allah ve Yusuf'a da Allah bayım. Allah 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 Allah. Öldüm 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 öldüm. Vallahi öldüm vallahi öldüm. Allahu Ekber. Ben şuna bir öldüm ya. Ya ama böyle olmaz ki ya Yusuf ya. Neyse yine artı beş aldık. Eksi yemedik en azından. Güzel. üç bin kupaya kastım arkadaşlar hesabı. Ee, fazla olmadı bu hesap açalı. üç bin kupada bayağı bir ödül aldık bu aya kadar. Hatta bugün sab- sabah sekiz yüz kupa kastım. Sabah dediğim, e, dün sa- akşam saat dokuzdan ona kadar oynadım. Bugün de, e, sahura kalktığımda kaçtı? Sahura kalktığım dört buçuktan, e, kaça kadar oynadım? yediye kadar oynadım ve sekiz yüz kupa kastım arkadaşlar. Bu arada aklıma gelmişken hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Hadi bakayım. Yusuf'a öldük ya demin. Jesse gelme bak. Jesse'den nefret ediyorum. Lan oğlum çok yanlış gitti. Hayırdır oğlum. Jesse bak oğlum adam ol bak Jesse. Lan lan oğlum Jesse'ye sıkmıyor da şeye sıkıyor ya. Kutuya sıkıyor ya.
Bas çek yapınsanız rastgele kendi sıkıyor. O Bibi falan geldi. Bura karıştı. Ben şu aradan kaymak istiyorum. Bul mul o abo. Allah Allah. Abo o şeyi varmış ya. Enerjisi varmış Bibi'nin. Görmedim ki ya. Ya ben normalde birinci oluyorum arkadaşlar. Niye böyle oldu? Ben anlamadım ki ya. Biraz da şu an nasıl desem oturuştan dolayı arkadaşlar ya. Şu an belim ağrıyor mesela. Fazla şey yapamıyorum. Şöyle ha. Evet, bir maç daha atalım. Bu sefer boyla atacağım. Ya birkaç tane karakterle atıp ya normalde sandık açılımı falan yapmak isterdim ama sandık açılımı yapamıyorum çünkü sandığım yok. Evet. Konuştum sonunda. Ben şunu bir alayım abicim. Bak oğlum. Gelme şuraya. Allah Allah Allah. Oğlum Poco'ya mı? Ölme ya. Poco ya. Oğlum Poco bu. Colt'u anlarım da Poco yani. Colt'a bu arada bedava şey verdik ya. Beleş. Neyse biz şöyle çıkalım. Şunu ben bir alayım. Kesin şurada pusu var. Yokmuş. Güzel. Aldık. Enerji içici. Evet. Hayır, onu kimsenin almaması lazım. Onu benim. O benim abicim. Var mı adam? Adam var mı adam? Adam verin lan bana. Hayırdır oğlum. Gelme. Gelme. Hesaplaşma evet. Gelme lan. Bak, o şurada ha kesin. Evet. Şuraya ben bir bombalarımı atayım. Dı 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 dı. Güzel. Güzel. Ver abiciğim. altmış. Keşke şunu alabilseydik. Neyse. Şimdi bununla da oynadık. Ne oynasak? Arkadaşlar bir sonraki maçta oynamamı istediğiniz karakterleri şey yapın. Yorum yapın. Bakın arkadaşlar şöyle yavaşça ineyim. Herkes görsün. Karakterlerim bunlar. Bunlardan hangisiyle oynamamı istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Penny ile de bir maç atalım. Ondan sonra bir maç daha atalım ve videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, ben bu normalde bu videoyu çekmeyecektim ama baktım uzun zaman oldu yani video çekeli. Bak Darli gelme oğlum. Darlama beni bak Darli. Arkadaşlar Darli bu arada çok acayip vuruyor ya. Ben bundan önce hep Darli ile kupa kastım. Spike falan da oynadım tabi de. Yani Darli ile bayağı kupa kastım.
Gelmeyin. Abo Darli. Vur bir tane. Bir daha vur. Vur bir tane. Abo kaç. Güzel. Şimdilik iyiyiz. Ölmedik. Ama yedi kişi var. Oo, çok kişi varmış. Darli bak gelme yavrum. Bak gelme Darli. Darlarım seni Darli. Yavrum Darli. Darlayacağım seni Darli. Abo adam adam adam. Adam geldi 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 geldi. Hayır hayır bir tane vur. Oh. Güzel güzel güzel. Direkten döndük, hadi bakayım. Hadi bakayım inşallah bir win alırız. Şurada kimse yok, tamam. Şurada adam vardır ya. Kesin şurada vardır. Oo, hesaplaşma. Bul. Al abicim şu enerji içeceğini. Tamam. İkinci enerji içeceği de burada. Lan tik mi çıktı, ne yaptı o? Ha, bul. Neyse güzel. Güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel. Güzel. Gayet güzel. Ee, Darli ile biz de oynayalım. Hadi be. Hadi bir Darli. Hadi be. Evet arkadaşlar. Bir kişi de bizi izliyor. Arkadaşlardan. Darli'yi çok seviyorum ya. İyi vuruyor. Şu ikisini de alak. Hayır. Oh iyi. Yine de fazla yemedik. Şöyle. Aa, Poco gel. Şöyle kenardan. Bir tane daha. Bir tane daha. Tik geliyor. Hayır. Abi hayır hayır hayır. hayır. Sakın sakın. Oğlum bak sakın. Soner yapma. Oğlum bak yapmayın lan. Evet. Çaresizce kaçıyordum. Ama bu el mutlaka win alacağımı düşünüyorum.
Abo enerji oraya düşecek. Enerji. Enerji. Hayırdır oğlum. Hayırdır. Abo ya. Abo ya. Oğlum enerji varken nasıl yeniliyor ki? Ben onu anlamıyorum ya. Adamlara düşüyor. Arkadaşlar ben normalde maç geçmişlerimi size göstereyim bir tane, bekleyin arkadaşlar. Savaş bilmiyorum. Birinci sıra. Ondan sonra bunda zafer, zafer. Birinci sıra, birinci sıra. Şunu da yenilmiştik. Zafer, yenilgi, zafer, yenilgi. Bunlar da elmas kapmaca arkadaşlar. Elmas kapmaca da yeniliyorum çünkü adamlara bağlı. Zafer, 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 zafer. Yenilgi, birinci sıra. Burada sekiz olmuşum. Üçüncü. Yani genellikle iyi ama niyeyse oynayamıyorum şimdi. Evet arkadaşlar. on dakika. Videomuzu biraz daha uzatalım bence. Arkadaşlar dünden oynadım. Hem sekiz yüz kupa kastım. Hem de e, dört tane karakter çıkarttım. Rico'm yoktu mesela. Rico şey yaptım, çıkarttım. Siz de bu oyunu oynuyorsanız e, yorumlara oynuyorum demeyi unutmayın. Gelme bak. Hayır. Ya arkaya çok vuruyor. Ben unuttum onu ya. Of. Berbat. Gerçekten çok berbat. Acayip berbat. Hatta bu videoyu yüklesem mi bilmiyorum. Bilmiyorum. Şöyle of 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 Leon geliyor. Lan arkaya vurdu ya, arkaya vur. Dokun çek yapınca daha iyi vuruyor. Vur vur. Al şunu ya. Leon muydu neydi onun adı bilmiyorum. Karakterleri unuttum. Bayağı uzun zamandır oynamıyordum. Yükleyip oynayınca unuttum. Bo. Gel. Gel Bo gel. Hayır hayır. Fail olduk. Fail olduk. Sen şimdi mermin yok değil mi? Oğlum nasıl mermi buluyorsun ya? Nasıl mermi buluyorsun ya? Ya nasıl ya? Yok abicim ya. Hile kullanıyorlar ya. Her neyse. Güzel. Bence güzel değil ama. Ya neyse ya arkadaşlar, ben bu videoyu bugün atacağım. Gerçekten atmayacaktım ama atacağım. Ee, ama bir sonraki videomda muhteşem olacak. Evet, şimdi böyle bir maç daha atalım. iki üç maç daha atalım ve çıkalım. Bekir'le de çekebilirim ben bunu. Bekir de oynuyor. Bekir'le beraber çift girebiliriz. Önce şunu bir alalım. Gaz gelecek çünkü buraya. Son bir atış. Evet gel. Sonra şunu alak bir tane.
Boyu hani sevmiyor arkadaşlar. Bir sürü kişi sevmiyor. Bana diyor bu iyi değil diyorlar falan filan. Ama ben boyu seviyorum nedense. Bu iyi değil diyorlar. Abo. Hayırdır oğlum. Hayırdır oğlum. Gel. Kaçma. Kaçma. Kaçma, yuvarlanma. Kaçma da yuvarlanma da. Ha şöyle. Adam ol şöyle. İki tane enerji paketi gördüm. Biri şu aşağıdaydı. Almayacağım. Almayacağım. Ölebilirim. Şöyle. Şöyle bir tane daha sıkak. Şunu şuraya bir sıkak. Şöyle bir tane atak. Belki yakın dövüşçüdür. Yanına gitmemi bekliyor. Abo kaç. Vallahi yakın dövüşçü. Abo. Oğlum gelme gelme. At lan şu bombaları. Hayır. El Primo. Neden onlarla oynamıyorum? Söyleyeyim. Çünkü onların rütbesi bayağı yüksek. Rütbesi düşük olanlarla oynuyorum. Evet, sandığımızı açalım. Sandığımızı açalım. Bismillah. Bismillah. Bu. Güzel mi? El Primo değil de Spike falan çıksaydı güzel olurdu. Neyse. Evet, dükkanda bir şey var mıydı? Keşke şey, e, elmasımı harcamasaydım. Şurada video özel büyük kutu açardım şuradan. Gir. Evet. Farkında mısınız arkadaşlar? İkidir bizi burada başlatıyor. Gelme bak kardeşim. Evet, şöyle şuraya bakalım. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Bekir yeni tablet aldı. Ee, kardeşini aldı daha doğrusu. Bekir kullanıyor ama. O da ayrı bir mesele. Her neyse. Arkadaşlar Bekir diyor ki Mobizen'le ben diyor video çekmeye kalktım diyor. Tam videoyu aç, açtım diyor. Mobizen diyor P U B G'yi donduruyor dedi. Yani tek benim telefonda değil yani bu öz şey donma. Normalde Bekir'in tablet aldıkları o tablet sıfır kasma. Hatta bir, bir güzel arkadaşlar tam yayıncı tableti ama Mobizen Bekir dedi yani açtığım dedi Mobizen hemen dondurdu dedi. Gel. Gel. Gel gel gel. Gel oğlum. Kaçma oğlum. Gel lan buraya. Kaçma. Doldurma lan canını. Doldurma lan. Doldurma canını. Doldurma lan.
Bu onun gücü. Evet. Çok değişik oldu. Bu onun gücü. Evet. Bir tane de elmas kapmacada maç atalım ve videomuzu yavaş yavaş kapatalım. Arkadaşlar bir önceki videoma biraz saçma saçma yorumları yapanlar olmuş. Ama benim bir arkadaşım var. Sağ olsun ağızlarının, ağızlarının payını vermiş. Şuraya bir tane sıkalım. Oğlum bak gelmeyin. Şunları ben bir alayım. Kaç. Şimdi şurada bir tane adam var. Onu biliyorsun. Şunu da alak. Şunu sık. Nita oğlum bak gelme buraya. Al kardeşim Nita'yı. Şuraya bir tane sıkak. Şunu da alak. Şunu şuraya atak. Bir girseniz oraya. Nasıl güzel öldünüz ama. Şimdi şunu da şu tarafa atacağım. Oraya gidenler bir ölsün. Şöyle. Atak kardeşim şöyle. Olmaz ki bak böyle ama. Ama sen şimdi ayını niye üstümüze salıyorsun? Şu ayı bağla diye sana kaç defa dedim ama yani. Şu ayını bağla dedim sana ama yani. Abicim alın ya şunu ya. Şunu da şöyle atak. Güzel vuruyor ama ya. Bu oyu ben seviyorum arkadaşlar. Sevmeyenler, yani bir sürü sevmeyen arkadaşım var ama ben seviyorum bu oyu. Evet. Bu onun gücü. Ama arkadaşlar yani gördünüz en çok ben vurdum yani. Ama yine de bana vermedi yıldız oyunculuğu. Neyse. Neyse. Evet arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Yani bir kaç saat, altı yedi saatte hemen dokuz yüz kupaya yakın ka-, kastık ve dört tane şey yap-, kazandım. Yine arkadaşlar daha çok Brawl Stars istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Brawl Stars bu arada hiç kasmıyor. Brawl Stars'ı bol bol çekeceğim. Günlük belki atarım. Ee, ama bu biraz hani nasıl desem arkadaşlar yenilgiyle şey yaptı ama yine de şu bu falan biraz hani kurtardı, orada bir win falan aldık. Ya, P U B G'den alıştığım için win diyorum. Her neyse arkadaşlar. Yarın daha güzeline, daha iyisini, daha, e, nasıl desem performanslısını çekeceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir like'ınızı alayım ya. Lütfen ya. Bir like'ı çok görmeyin arkadaşlar. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.